2018 yılında kayıtlı 1440 öğrencinin bulunduğu bir okuldaki öğrencilerin sayıca dağılımı gösterilmiştir diyor. Ayrıca 2019 ve 2020 yıllarında okula kayıt olan ve okuldan ayrılan kız ve erkek öğrencilerin sayıları da tabloda gösterilmiştir diyor. Şimdi bakalım 160 dereceye 200 derece. Burada 360 derecemiz 1440 öğrenciye karşılık geliyor. Yani 360'a bölersek 1 derece 1440'tı. Ne yapacak? 4 kişiye karşılık geliyor. 160 derece ne olur? 4 ile çarptık. 640 kişiye karşılık geliyor. 200 derece ne olur? 4'ün 200 katını bulduğumuzda 800 kişiye karşılık geliyor. Yani erkekler 800, kızlar 640. Şimdi 2019 yılına bakalım. 2019 yılında şöyle yapalım. Erkekler, kızlar diyelim. Sayımız şu anda 2018 yılındaki sayımız erkekler 800, kızlar ise 640. 2019'da ne olur? 2019'da 800 kız öğrenci geliyor, 440 ayrılıyor, 360 artar. 360 arttığında 1000 olacak. Erkekler 1500 kayıt olan var, 500 ayrılan var, 1000 artacak. Dolayısıyla 1800 olmuş olacak. 2020'de bakalım. 1000 tane kız öğrenci kayıt oluyor, 500 tane ayrılıyor. Dolayısıyla 500 artacaktır. Ne yapacak? 1500 olur. Erkek öğrencilere bakalım. 600 kayıt olan var, 800 ayrılıyor, 200 azalacaktır. Ne olacaktır? 1600 olacaktır. Bu 2009 ve 2020'deki değerleri veren seçeneğimiz A seçeneği.